Sayın izleyiciler, Ceyhan ilçemize bağlı Gümüldülü köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü.
Sen başlayalım.
Bu mahallenin de ilk olarak muhtarı seçilen ve tarihe geçen Hasan Fatih Demirdüzen ile röportaj yapacağız.
Sen başlayalım.
Öncelikle hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Muhtarımızın yanında annesi Hürü Demirdüzen de yanında. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. Nasılsınız anneciğim?
Şükür hamdolsun yavrum, zararım yok. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin efendim.
Hamdolsun.
Aslan gibi bir evlat yetiştirmişsiniz. Bu köyümüze hizmet yapmak için elini taşın altına koymuş. Sizlere bu köy halkı adına da teşekkür ediyoruz.
Çok şükür.
Yaş kaç efendim?
82.
82 yaşındayız. Allah sağlıklı uzun ömür versin efendim.
Hı. Amin yavrum, amin.
Evet, Manisa'nın Gördes ilçesinde 82 yaşında bir amcamız oruç tutuyordu. Siz de oruç tutabiliyor musunuz efendim?
Şimdiye kadar tutuyor.
Yaklaşan Ramazan ayı yaklaşıyor.
Şimdiye kadar tutuyordum.
O günlere çıkanlar ölsün.
Şimdi de nasıl olur bilmem işte.
Tuttuk değil mi bu zamana kadar?
He, tuttuydum.
Kaç yaşından beri tutuyorsun teyze?
Ne bileyim, aklım erdi mireli tuttum.
Aklın yerde tutuyorsun. 7 yaşından beri tutuyorsun değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet, biz de 7 yaşından beri hep her sene genelde oruç tutarız sayın izleyiciler.
Ha.
Bu arkadaşlarımız Tekeli yörüklerinden, ben de Karakeçili yörüklerindenim.
Hmm.
Aynı soydan geliyoruz. Yörüklerin hepsi aynıdır. Kimi Karakeçili, kimi Karatekeli, kimi Sarıgeçili değil mi efendim?
Evet. Evet.
Tabii tabii, türlü türlü.
Yörük geniş şey olarak çeşitli.
Evet. Efendim bu Gümüldülü halkı nereden gelmiş? Bu köy ne zaman, hangi tarihte kurulmuş teyzeciğim?
Bu Antalya'dan gelmiş.
Antalya yöresinden gelmiş.
Ha, o yöreden gelmiş.
Evet.
Evet, bizim şimdi çoğumuz yani kabilemizin Konya'dan.
Konya'da.
Konya'da, İzmir'de.
Evet. Karaman'da çok yörükler var arkadaşlar. Karaman'da da hep röportajlar yaptım.
Vardı da yani
Bu bizim kendi Gümüldülü'nün
akrabamız.
soy isminden, yani kurucularından, köyümüzün aşağısında kurucuları var.
Evet. Evet.
Hani Gümüldülü oradan alıyor, Gümüldülü.
İsmini oradan alıyor.
İsmini oradan alıyor.
Kurucuları soyadından dolayı alıyor. Doğru mu efendim?
Orada, evet, evet, oradan alıyor.
Evet.
Önce yerleşimi onlar yapmış zaten. Ondan sonra hani bizim kendi kabilemiz olsun veyahut da köyümüzün gelenleri sonradan gelmiş, yerleşmiş yani.
Oradan gelerek köy büyümüş, gelişmiş, Gümüldülü ismini almış.
Evet, evet, evet. Nüfus olarak Ceyhan'ın en büyük köyü.
Evet. Ceyhan en büyük. Kaç nüfusumuz ne kadar efendim?
Yakın zamanda şey değil ama 1159 seçmenine girdik.
Maşallah. Evet, gerçekten sayın izleyiciler büyük bir...
1159. Gümüşdere mahallemiz var.
Evet.
Çelikler mahallemiz var.
Evet.
Şey olarak çokuz. Yani kalabalık.
Evet.
Ceyhan'ın hemen hemen en büyük köyü.
En büyük...
Başören köyüyle beraber.
Evet, en büyük köylerinden bir tanesi sayın izleyiciler.
Evet, evet, evet.
Yani burada da kaç aday vardı efendim karşınızda?
4, 4, Benle beraber 4, 3 tane arkadaşımız vardı.
4 aday vardı. Kaç oy fark attınız en yakın rakibe?
110 oy.
110.
Mustafa abimiz vardı, Mustafa Andaç.
Evet. Eski muhtar mıydı o?
Ha, nöbeti.
Evet, evet. Onunla beraber zaten iki arkadaşımız da vardı.
Evet. Evet.
Aramızda 110 oy vardı.
Mustafa abiden biz nöbeti devraldık. Nöbet.
Evet, çok güzel. Hizmet bayrağını siz devralmışsınız. İnşallah bu mahallemizin hizmetlerini, eksik olan hizmetlerini tamamlamak için biz de Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak 5 yıl birlikte yürüyeceğiz, hareket edeceğiz.
Evet, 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 evet.
Yapılması gereken hizmetleri de yazacağız, yapılan hizmetleri de yazacağız.
Evet, evet. Evet.
Sayın izleyiciler, Ceyhan ilçemizde sağanak yağış başladı. Az önceki Sağkaya'da röportaj yaparken yağmurun başlayacağını belirtmiştim. Yağmur burada şiddetini arttırdı. Sesleri siz de duyuyorsunuz.
Evet.
Çok sevindik çünkü bu sene küresel ısınmadan dolayı yağışlar, yeterli yağışlar alamadık, değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet.
İnşallah ayçiçeğimize bereketli olur. Bugün de Berat Kandili.
İnşallah. Evet, bugün Berat Kandili bütün İslam aleminin.
Cenab-ı Allah'ın herkesin Berat'ı, kandili mübarek olsun.
Evet. Amin efendim.
Yağmur hayırlı uğurlu olsun. Yağmur da ayçiçeğimize iyi olur inşallah.
Evet, inşallah efendim. Amacımız çiftçilerimizin yüzünün gülmesi.
Evet, evet.
Sayın, evet.
Buğdaydan yüzümüz az, biraz asıktı. Ama inşallah ayçiçeğinden Cenab-ı Allah'ın inşallah, inşallah, evet.
Evet. Ayçiçeğinde yüzümüz güler. Evet.
Yeter Allah'ın verdiğine çok şükür.
Çok şükür, her şeye şükür edeceğiz. Bak teyzem çok güzel bir cümle kullandı.
Evet.
Her zaman ben şükreden vatandaşlardan eylesin bizi de.
Evet.
Bütün insanlar şükretmesini istiyorum. Ben buraya gelmeden önce Ceyhan ilçemizde bir döşemeci arkadaşın yanına uğradım. Arabanın arkasında ufak bir iş vardı, onu yaptırdım. Çıkardım, bir miktar para verdim. Abi dedi, bu dedi çok dedi. Bunun emeğimin karşılığı bu değil dedi. Daha küçük varsa verir misin dedi. O arkadaşa da buradan teşekkür ediyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak.
Evet.
Ona sonradan bu şeyi de izleteceğim. Yani her insan böyle doğru dürüst olsa teyzeciğim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bana kaç lira değse vereceğim ben yani. O iş sadece benim işim yapılsın. Ama dedi ki abi benim işimin şeyim bu değil dedi karşılığı. Onu teşekkür ediyorum. Böyle duyarlı vatandaşlarımız var. Yani her vatandaş, bu dünya ölümlü dünya, hiç kimse bir şey götürmüyor.
Evet.
Teyze 82 yaşındasın.
Tabii, tabii, tabii.
Allah için bu dünyadan bir şey götüreni gördün mü?
Yok, bir tarafı gittim gayrı götüreni götür.
Evet, kimse bir şey götürmüyor.
Hepimizi götüreceğiz.
Sadece hayır kapımız açık kalırsa, bak muhtar arkadaşımız bu köye bir hizmet ederse hayır kapısı açık.
Evet. Evet.
Yani muhtarlar gerçekten kutsal bir görev.
Benim de evet, benim de babam Ömer Demirdüzen bu Gümüldülü'de iki dönem muhtarlık yapmış.
Evet. Babanız da yaptı, evet.
Babam da yapmış. Yani o da hizmet yapmış. Bütün yani muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Yani eskiden bu tarafa gelen herkes bir hizmet bırakmış.
Evet.
Ha, bayrağı biz devraldık.
Evet.
Bundan sonraki ne yapılır, ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Eksik hizmetler nasıl
Yani
Mesela kim?
tamamlanır?
atadan geldi yani.
Evet.
Başkanlarımızdan Alemdar Öztürk, Hüseyin Sözlü.
Evet.
Bunların kapısını çalacağız.
Evet.
Bizim Gümüldülümüze, Gümüşdere mahallemize Çelikler ne gerekiyorsa Sıkıntılarımız var tabii.
Evet. Evet. Evet.
Mesela her muhtarın sıkıntısı ilaçlama.
Soracağız. Evet. Evet.
Yani ha ben de şu an acele de etmiyorum. 2 ay olmuş. Yerleşim yeni oluyor.
Evet.
Müdürlerimize varıyor. Sağ olsunlar, ilgileniyorlar.
Evet.
Zamanla ama 2 ay sonra olmaz da bir ay sonra olur. Hizmeti alacağımıza inanıyorum ben.
Evet, yani ilaçlamalar başlamış. Buradan Sayın Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Hüseyin Sözlü'ye teşekkür ediyoruz.
Evet, evet başladı.
Köyleri ziyaret ediyorum.
Aynen, aynen. Evet, evet, evet.
İlaçlama başladığını söylüyor muhtarlarımız.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz Hüseyin Sözlü'den.
Ancak haftada biz 2 defa en az yapılmasını istiyoruz. Bu halkımız gerçekten Hüseyin Sözlü'ye çok seviyor, güveniyor.
Evet. Evet, evet.
Vermiş olduğu seçimde vaatlerini de yerine getireceğine muhtarlarımız da inanıyor, halk da inanıyor.
İnanıyoruz, inanıyoruz.
Ben de gazeteci olarak inanıyorum. Kendisini seviyoruz. İnşallah bu Adana'mızı daha modern bir şekilde getireceğine inanıyoruz.
Evet.
Muhtarım, altyapımız, kanalizasyonumuz yapılmış mı efendim?
Yapılmadı.
Evet.
Hüseyin Sözlü'den, Hüseyin Başkanımızdan onun sözünü aldık. Kendisi de verdi bize.
Evet.
İnşallah Allah izin verirse, yani taşlar yerine oturduğu zaman hani biz bu altyapının olacağına biz inanıyoruz.
Evet. Evet.
Başkanım da söz verdi. Ha biz şu an sıkıştırma falan değil. Bizim yollarımızda da bir sıkıntı var. Ana yollarımızda.
Evet. Yani acil sorunumuz neyse muhtarım, onlar için müracaat edeceğiz.
Acil sorunlarımız içme suyumuz, kanalizasyon,
İçme suyumuz. Evet. Ne gibi sıkıntımız var efendim burada?
içme suyumuz kirli.
Kirli.
Yıllardan beri kirli yani.
Yani tahlil yapılmış mı? Nitrat oranı mı fazla efendim?
Evet, yani kirliliği nasıl diyeyim, bazı şeylerde de tahlile de gitmiş.
Evet.
Aslında tahlilde de şey almış yani.
İçilmez raporu mu?
İçilmez raporu almış.
Evet Sayın Başkanım, buradan Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak bu Gümüldülü mahallesinin sesi olmak istiyoruz. Lütfen sesimizi duyarsanız da seviniriz. İçme suyu buranın kirli olduğunu söylüyor yetkili muhtar arkadaşımız. Bu su eğer arıtma sistemi kuruluysa, sağlıklı hale gelirse arıtma sistemi kurulsun. Eğer arıtma sistemiyle de arıtılmıyorsa buraya başka bir kaynaktan içme suyu getirilmesini istiyoruz. Burası Ceyhan ilçemizin en büyük köyüydü, mahalleye dönüştü.
İnşallah. Evet.
Buraya su eşittir hayattır diyoruz. Bu felsefe ile öncelikle içme suyu sorununun çözümüne kavuşturulmasını istiyoruz. Evet muhtarım.
İlaçlama var. Ona başlanıldı. Ama daha iyi olacağına emin ediyorum.
Evet.
Başka da sıkıntımız yani bizim yollarda var. Yollarda daralma var.
Evet.
Mesela köy yollarımızda var. Bizim karayol dediğimiz yer var.
Evet.
Adana'ya giden yolumuzda bizim köyümüzün göbek oraya bir dönerli göbek yapılmasını canı gönülden istiyoruz.
Evet.
Bizim köyümüzün arazisi 30 bin dönüm, 25 bin dönüm arazi yukarıda tarlalarımız var.
Evet. Evet.
Çiftçiler oradan sıkıntılı. Kazaya sebebiyet verecek yer.
Evet.
Ceza yazılıyor. Trafik ceza yazıyor çiftçimize.
Ters yönden giriyorlar. Doğru mu efendim?
Ters yönden giriliyor.
Evet sayın izleyiciler. Yani Kozan ilçemizde de aynı konuya da Yazmıştık, bir geçtiğimiz sayıda yazdık. Bu sayımızda da bu konuyu muhtarımız dile getirdi. Kendi köyleriyle ilgili de aynı bir sorun var. Oraya biz ya döner kavşak veya da cep yapılmasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Yani büyük yetkililerimizden, başkanımızdan biz bunları istiyoruz.
Evet.
Yani ben
Orası karayollarına ait zannedersem biz bunu Ulaştırma Bakanımız Sayın yeni Ulaştırma Bakanımızdan rica ediyoruz.
karayollarına ait ama tabii büyüklerimizden
Doğru mu efendim? Evet, büyüklerimizden devam. Yöneticilerimizden diyelim efendim.
evet, evet.
Evet.
Ha bizim ulaşacak olduğumuz başkanımız Hüseyin Sözlü.
Evet.
Başkanımız Hüseyin Sözlü, Büyükşehir Belediyesi. Yani biz ona ulaşıp oradan sonrası geleceğimize.
Caddelerimizi Büyükşehir yapacak, sokaklarımızı Ceyhan Belediyesi yapacak. Ana iki ilçe arasındaki büyük karayolu ağına bağlı olanları da ben bildiğim kadarıyla karayolları yapması lazım.
Evet, evet.
Yani öyle biliyorum ha.
Orayı karayolları yapıyor.
Evet.
Ama Adana Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Hüseyin Sözlü eğer bir yetkiliğine de konuşursa, bizim sesimiz olursa burada kazaya sebebiyet olduğunu, çiftçinin çok ceza yediğini, aynen öyle.
Evet. Evet. Ya ulaşım sorunu her şeyden. O da önemli yani.
Bizim çiftçilerimiz cesaretli geliyor.
Evet. Evet.
Adana tarafından, Kozan tarafından gelen 150-200'üne geliyor.
Doğru, evet.
Araçlarımız hızlandı.
Evet, yani.
Allah muhafaza kazaya sebebiyet veriyor. Kazalar da oldu.
Evet.
Ölüme kadar da gitti.
Evet.
Hani biz öncelikle bunları istiyoruz. O karayollarını tabii tabii.
Önce can sağlığı, tabii sağlık önemli. Yani bir cana mal olmasın. Yani oraya bir kavşak yapılabilir, ışıklandırma da konabilir.
Evet.
Çok zor bir şey değil.
Evet, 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 evet.
Yani birçok yerde görüyoruz.
Evet.
100 metre arayla ışık konmuş arkadaşım. Yani D400 karayolu üzerinde örnek vermek istiyorsak sayın izleyiciler, İskenderun'dan Payas'ı geçtikten sonra Atakaş'ın önüne 100 metre arayla trafik ışıkları konmuş.
Aynen, aynen, aynen.
Orada sadece bir fabrika var ama burada bir köy var. 1250 tane seçmeni var. 2000'e yakın nüfusu var.
Evet, evet.
Çiftçilikle uğraşıyor. 25.000 dönüm arazileri var. Bu arazilerin her gün sürmeye gidiyorlar.
O istikamette olan, evet, evet.
Ürünlerini getiriyorlar. Ters istikamette kalıyor. Onun için biz bu konuya bir çözüm bulunmasını istiyoruz yetkililerden. Evet efendim. Köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Başka efendim muhtar odamız var.
Köy konağımız, muhtarlık odamız var mı efendim?
Muhtar odamız var.
Muhtarlık odamız var. Bilgisayarımız, donanımı var mı efendim?
Yok, onlar eksik.
Evet, biz bilgisayarların ve internetlerin muhtarlarımıza kazandırılmasını istiyoruz. Bu konuda belediye başkanlarımızın öncü olmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Çünkü muhtarlarımız
Büyüklerimizin bize yardımcı olmalarını canı gönülden istiyoruz.
istiyoruz.
Yani bir muhtarın istemesiyle olmuyor.
Evet.
Biz bir devlet dairesine falan vardığımız zaman bizlerle ilgilenmesini, yani Büyükşehir Belediyesi'nden olsun, Ceyhan Belediyesi'nden olsun, herkes de bizden muhtarlığıyla ilgilenmesini canı gönülden istiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Hani bir işin bir yerlere varması için buradaki vatandaş gittiği zaman orada ben sesli olmam lazım.
Evet. Evet.
Ceyhanlı Belediyesi'nde, Adana Belediyesi'nde.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Yani çok genç bir arkadaşımız, ne istediğini bilen, tuttuğunu koparacak bir arkadaşımızla röportaj yapıyoruz. Bu Gümüldülü halkına da ben Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak teşekkür ediyorum. Biz muhtar arkadaşlarımızın bir devlet dairesine gittiğinde sıra bekletilmesini istemiyoruz. Bu arkadaşlarımız bir köyü veyahut da bir mahalleyi temsil ediyor. Yani buranın nüfusu 1800 mü efendim?
Evet, evet.
1800'e yakın. Yani orada 3-4 saat sıra bekletilmesini istemiyoruz. Muhtarlarımıza öncelik tanınmasını istiyoruz. Hastanelerde de istiyoruz, bankalarda da istiyoruz. Bunu ben bütün yetkililerden istiyorum sayın izleyiciler. Çünkü muhtarlarımız mahallenin yaşamış olduğu şeyin her sorununa koşturuyor. Doğru mu efendim? Bir yerde 2 saat, 3 saat beklerse mahallenin, köyün sorunlarını gideremez.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Hastamız, evet.
Evet, sağlık evimiz var mı? Hasta dediniz, evet efendim.
Sağlık evimiz var.
Evet, doktorumuz var mı efendim?
Doktorumuz var. Her hafta pazartesi günleri geliyor.
Doktor pazartesi günleri geliyor.
Evet, ama
Aslında burası büyük bir yerleşim yeri olduğu için biz burada devamlı görevli olmasını istiyoruz.
yerleşim yeri, biz buraya aynen öyle, aynen
Artı geçiş güzergahı orta bir yerde. Doğru mu efendim?
Ha, evet.
öyle. Doktor da istiyoruz, ebe de istiyoruz.
Evet. Evet yani.
Bir pansuman, bir hastamız olduğu zaman ben bir köylünün bir eve vardığı zaman bir tansiyonunu ölçmek için olsun.
Evet. Evet. Evet.
Şekerli, rahatsız olanlara bir ebe olsun, doğumda olsun, her hususta olsun.
Evet. Evet. Annemiz bak 82 yaşında. Yani ister istemez yani biz de Allah uzun ömür verirse bu yaşlara geldiğimizde illa sorunlar çıkıyor yani.
Evet.
Tabii kuzum tabii.
Evet.
Muhakkak yani değil mi efendim? Yani.
Tabii, tabii.
Evet. Çocuk parkımız var mı muhtarım?
Sağlık hem çocuk parkımız yok.
Evet. Evet sayın izleyiciler, Sayın Başkanım Hüseyin Sözlü'ye sesleniyorum.
Çocuk parkı.
Yani önceden burası köydü ancak burası şimdi mahalle oldu değil mi efendim?
Evet.
Biz önceden şehirdeki çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun da aynı hakkı var diyorduk yetkililere.
Öyle.
Buraya bir çocuk parkı yapılsın diyorduk ama şimdi burası tüm şehirle mahalle oldu. Bu 1800 nüfuslu mahallemize biz 3-4 tane çocuk parkı yapılmasını istiyoruz. Hem Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Hüseyin Sözlü'ye sesleniyorum. Hem Ceyhan Ceyhan Belediye Başkanımız Alemdar Öztürk'e sesleniyorum. Buraya çocuk parkı kazandırsınlar.
Evet.
Çocuklar çocukluğunu yaşasın. Biz çocukluğumuzu yaşayamadık. Biz de köylü çocuğuyuz. Çocukların çocukluğunu yaşamasını istiyoruz. Değil mi teyzeciğim? Evet. Evet muhtarım, başka sorunumuz var mı efendim?
Başka sorunumuz mezarlıkların temizlenmesi.
Mezarlık. Orası sırayla geziyorlar. Biz arkadaşlar da onu izleteceğim size.
Evet, biz de görüştük.
Evet.
Ceyhan'da arkadaşlarla görüştük. Sağ olsunlar, ilgilendiler.
Evet. Evet.
Allah razı olsun. Mezarlık demek atalarımızın Yani mezarlıklara sahip
Evet.
Yattığı yer.
çıkılması, yani öyle kirli veyahut da şey kalması, yol içi olduğu için her zaman göze batan yer.
Evet. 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 Doğru söylüyorsunuz.
Ama oraların temizlenmesi, evet, yani oralar daha iyi olur, daha böyle güzelleşirse.
Hepimizin gideceği yerler orası sayın izleyiciler. Yani onun için bizler şimdi oralara gerekli hizmetleri yapmazsak bizden sonraki gelen gençler de oraya hizmet yapmazlar. Bizim de hepimizin gideceği yerler orası.
Evet.
Bu
Tabii
Evet.
dünyada kimse sonsuza dek yaşayamıyor.
tabii.
Hüseyin Sözlü Belediye Başkanımıza buradan teşekkür ediyorum. Mezarlıklar Müdürü atamış. Bütün mahalle ve köyleri geziyor.
Evet, evet, biz de teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ediyoruz.
Sorunları yerinde tespit ediyor. Gerekli hizmetler en kısa sürede sırayla yapılacak. Buradan size söylüyorum.
Evet.
Arkadaşımızla görüştük. Başka bir şeyimiz var, eklemek istediğimiz bir şey var mı muhtarım?
Şu anda bu eksiklerimiz var. Daha böyle yani su olsun işte bu kanı, evet, altyapı.
Evet, bu eksiklerin tamamlanmasını istiyoruz zaten yetkililerden. Evet teyzeciğim, siz ne demek istersiniz? Bu aslan gibi bir evlat yetiştirmişsiniz. Size teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun yavrum.
Evet, cümlemizden bu muhtarımızın atadan geliyor sayın izleyiciler. Babası da bu köyde bu köy iken iki dönem muhtarlık yapmış.
He he, atadan geliyor.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu bir gönül işi, muhtarlık fedakarlık isteyen bir iş. İşinden, eşinden, çocuğundan, her şeyinden zaman ayırıyor. Köyün ve mahallenin sorunlarını çözmek için uğraşıyorlar muhtarlar. Biz bütün halk adına muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz.
Tabii tabii tabii.
Biz teşekkür ediyoruz Süleyman Bey. Hem Gümüldülü halkına hem de Gümüşderesi mahallemize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Çok güzel oldu.